Şimdi size ülkemizin gelişememesinin en önemli sebeplerinden bir tanesini göstermek istiyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin.
Hayır simitleri buyurun. İkram simitleri birer tane alalım. Birer tane efendim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. İkram simitleri. Sahra Tarım Tavzan ablamızın adına. İkinci dağıtım yapmanızı Allah kabul etsin inşallah. Birer tane alalım. Birer tane alalım.
Yurdumun açgözlü teyzeleri caminin önünde vefat etmiş bir vatandaşımızın adına yapılan bir simit dağıtımı var. Bok böceği gibi tezgahın üzerine üşüşmüşler. Adamcağız diyor ki birer tane alın, birer tane alın ama dinletemiyor. Kadınlar ikişer, üçer, dörder tane alıyorlar. Utanmasalar tezgahı sırtlayıp götürecekler. Sorsanız hepimiz Müslümanız derler. Ama işte arkadaşlar ahlak sıfır olduktan sonra istediğin kadar Müslümanım de hiçbir işe yaramaz. Bakın ben bu videoyu Kore'de çekiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz insanların hiçbir tanesi Müslüman değil. Ama bizde Müslümanım diye geçinenlerden kat be kat daha ahlaklıdırlar. Şimdi bu video bazı baltaların önüne düşecek. O baltalar diyecek ki sen Müslümanlara laf mı söylüyorsun? Ulan benim de 7 sülalem hepsi Müslüman ama kul hakkına biz girmiyoruz. Kul hakkı yemenin günah olduğunu biliyoruz. Benim lafım işte bu kul hakkını yiyenlere. Bunların bir de üst versiyonları var. Meclise gönderiyoruz onları. Milletvekili oluyor. Onlar da aç gözü doymuyorlar. Ama şaşırmayacaksınız. Halkın içindeki kalibre bu. Elimizdeki malzeme böyleyse milletvekilinden ne bekliyorsunuz ki? Yarın öbür gün bu teyzeler milletvekili olsalar aynısını yapacaklar. Yine doyuramayacağız. Kul hakkına da girecekler, akrabalarını kadroya da alacaklar. Hiç şaşmaz. Türkiye bu yüzden ilerlemiyor. Biz diyoruz ki bilim olsun, toplum olsun, ahlak olsun, efendime söyleyeyim eğitim olsun. Ama yok işte elimizdeki malzeme bu. Sen ben iyi olsak ne yazar? Bu kadar fazla kul hakkı yiyen insanların içerisinde bu Türkiye'yi biz ileriye nasıl götüreceğiz arkadaşlar? Yemin ediyorum acayip doluyum. Bazen diyorum ki bu videoları paylaşmayın. Hiçbir işe yaramayacak. Çünkü bu insanların önüne düşse bile bakacaklar. <laughs> Ya işte ne olacak iki tane aldım <laughs> deyip geçecekler. Bu kadar da yüzsüz insanlar. Yapacak bir şey yok. İnadına bu tarz videoları paylaşacağım. Bu insanların suratına vuracağım ve Türkiye öyle veya böyle bir gün gelecek ahlaklı bir toplum olmayı başaracak. Hepinizi seviyorum. Videomu paylaşmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.